Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü dersimiz bedenimizi, ruhumuzu dış etkenlerden manevi olarak koruma nasıl olmalı? Bunu nasıl yapmalıyız? Yani zırhımızı giyip dış tesirlerin üzerimizden direkt geri dönmesini nasıl sağlamalıyız? Bu konuda sizlere inşallah bilgi vermeye çalışacağım. İnsan beyni sürekli manyetik alanlarla etkileşim içindedir. Birer pusula işlevi gören duygu ve düşünceler de manyetik alanlardan ister istemez etkilenmektedir. Duygu ve his oluşumunda sadece manyetik kuşak etkileri değil, ayrıca gezegenlerin de yaydığı radyoaktiviteler de, enerjiler de söz konusudur. Kuşların göç yollarını hatlara göre tespit ettikleri gerçeği ise ornitolog adı verilen kuş bilimcilerinin birer keşfidir. Kur'an'da kuş metaforu insanda irade sıfatına bakar. Bu noktada bahsi geçen hüdhüd kuşu Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın iradesidir. Bazı bölgelerin ve şehirlerin manyetik alanları bariz bir şekilde güçlüdür. Hatta jeofizikçilerin bazıları savaşların çok olduğu bölgelerde acaba bu savaşlar manyetik alanlardan kaynaklı mı oluyor yoksa savaşlar olduğu için mi burada manyetik alanlar yükseliyor sorusuyla epeyce ilgilenmişler, meşgul olmuşlardır. Türkiye'de özellikle Göbekli Tepe bölgesinde, Harran'da, hatta İstanbul, Bursa, Konya ve Hatay'da çok güçlü hatların olduğunu da söyleyebiliriz. Mesela Harran bölgesinde uyuyan Hz. Yakup Peygamber Aleyhisselam'ın mucizevi rüyalar görmesi kutsal metinlerde de anlatılmıştır. Bazı mekanların enerjisi astral deneyim yani ruhsal boyuta geçişte çok etkilidir. Harran bölgesi, yine Urfa'daki Göbekli Tepe beldesi ve bazı yerler göklerin geçiş kapılarına aracılık yapar niteliktedir adeta. Aynen bunun gibi bazı kişiler de farkında olsun veya olmasın diğerlerine göre çok güçlü manyetik alanlar yaymaktadır. Yani buna diğer bir anlamda nazar diyebiliriz. Bu türdeki kişiler yanımızdan geçerken bizim korumamız yoksa, alıcılığa açıksak bize bir şeyler onlardan bir takım titreşimler, bir takım oklar gelmeye başlar.
Dua, riyazat ve meditasyonlarla insan daha alıcı, daha açık hale gelir. Bunun yalnızken bir zararı yoktur. Ancak çevredeki insanlar gergin, endişeli ve negatif duygulanımlara sahipse o zaman kaçınılmaz olarak biz de bunların bu negatif enerjilerinden etkileniriz. O yüzden de mutlaka koruyucu bir kalkan geliştirmeliyiz. Korunma ayetlerinin hadim ve melekleri ile bu alanımızı güçlendirmeliyiz. Hücredeki seçici, geçirgen zar gibi. Yani zararlı olanları dışarı, faydalı olanları içeri almalıyız. El-Hafız esmasına ait kuvvelerin nitelikleri odur ki, sığınanlar korunur ve gizlenir. Her şey bu anlamı ile korunmakta, saklanmakta ve bütün detaylarıyla, incelikleriyle sürekli kayıt altına alınmaktadır. Ayrıca Ya Selam ve Ya Kuddüs isimleri de tüm dış etkilerden korunmak içindir. Ya Selam ismiyle iç ve dış dinamikler, anlayışlar şekillenir, dengelenir ve insan orada Ya Kuddüs hakikatine uyanır. Yani arınmış, saflaşmış bir duru görüyle, temiz bir görüyle, temiz olan kişilerle Ya Kuddüs cennetlerindedir. Evet, şimdi uygulamamızın nasıl olacağına dair bilgi vereceğim. Bu korunma uygulaması mümkün mertebe her gece uyumadan önce yapılmalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gece uyumadan önce 3 İhlas Suresi, bir diğere göre 11 İhlas Suresi okuyup daha sonra Felak ve Nas surelerini okuyup ardından Fatiha suresini okuduktan sonra tabi bununla beraber bir de 7 kez Ayetel Kürsi okuduktan sonra avuçlarını açıp eline üfler ve daha sonra başından aşağıya doğru ellerini sıvazlar, tüm vücudunu sıvazlar ve ondan sonra kendisini koruma kalkanı altına aldıktan sonra uykuya geçerdi. Bu sünneti sürekli uygulamalıyız. Bunun dışında ayrıca bugün anlatacağım bir şey, dediğim gibi her gece uyumadan önce Bismillahirrahmanirrahim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf nurlu harfleriyle kün feyekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim deyin.
Her bir enerji merkezi için üçer defa Elif, Lam, Ra, her bir alem mertebesi için de 7 defa Elif, Lam, Mim, Ra deyin. Bunları yaptıktan sonra yatağınızın etrafını 7 kez Ayetel Kürsi ile daire içine alın. Sonra bedeninizin etrafında Ya Hafiz ismi, Selam ismi, Kuddüs esmaların hadimlerini, yani bu isimlerin meleki kuvvelerini, enerjilerini tasavvur edip bunlarla güçlü bir aura alanına sahip olduğunuzu düşünün, tefekkür edin. Yaklaşık olarak 10-15 santim kadar bir alanda yoğunluklu olarak bu hissedilecektir. Eterik bedenin rengi olan mavi renkteki bu kalkan koruyucu bir zırha, yani cevşene dönüşecek. Bu his ile uyuyun. Bu kalkan dışarıdan gelen ve sizin seyri sülûkunuzda iç dalınç dediğimiz artık fayda sağlamayan tüm zararlı etkileri yok etmeye başlar. Her türlü gerginlik, vesvese, olumsuz cümle kalıpları, telkinler ve dış düşünce etkilerine karşı oluşturduğunuz bu koruma kalkanı tıpkı bir battaniye gibi sizi örter. İşin kırılma noktası bu. Gece bu duygular ile, bu düşünceler ile uykuya geçilmeli ki bilinçaltı tarafından bu program işlenebilsin, yazılabilsin. Bilinçaltına bu bilgiyi aktarmak ve dolayısıyla yaşamınızda bu programı görmek istiyorsanız olgunun hayalini ve düşüncesini, imgesini uyumadan önce kurmaya bakın. Uyku eşiğinde o hayal gücü işlenip beyin tarafından yeni nöron ağları olarak aktif kılınacak. Ancak bu konuda önemli şunu belirtmek istiyorum ki insanlar üzerinde bu tür çalışmalar yapmak çok tehlikelidir. Bu çok hassas ve önemli bir noktadır. İnsanların duygu, düşünce alanlarına kesinlikle girmeyin. Sadece kendiniz ile ilgili çalışma yapın. Başkaları ile yaptığınız hayaller, düşünceler büyü etkisine girer, nazar etkisine girer. Sizi Allah muhafaza dinden, yani insanlıktan çıkartır. Öyle ki hayvan mertebesinde bile kalamazsınız o vakitten sonra.
Kişiye yaşattığınız sorunlar çok ciddi bir şekilde muhakkak size döner, kesindir. Bu bilgiden sonra belki fark edeceksiniz ki hayatınızdaki tıkanıklıkların büyük kısmı kendinizle ilgili değil, başkaları ile ilgilenmenizden kaynaklanıyor. Kendimizi nasıl koruyacağımızı bilmiyoruz. Başkaları sadece bulundukları yerde durmuyor, sürekli enerji yayıyor ve sağa sola devamlı tohumlar atıyor, oklar atıyor. Dedikodu, negatif yorumlar ve zanlar havada uçuşuyor adeta. İnsan anlatılmak isteneni kendine göre anlıyor. Dünyada yaşanan savaşların mayası da zaten bu. Çatışma buradan besleniyor. Gergin birisi yanından geçiyor ve içinde gerginlik hissediyorsun. Çünkü o sadece yanından geçmiyor. Enerji oklarıyla mızraklarını da fırlatıyor. Tabii ki kimse bunu bilinçli olarak yapmıyor. Tıpkı bizim gibi. Bu düşüncelerle ve fırlattıklarınla kimlerin yaşamında nelere sebep olduğunu tahmin bile edemezsin. Onun için tüm evrenden helallik dileyeceksin ve başta kendin olmak üzere tüm olanları bağışla, serbest bırak. Bunlar senin karmaların, senin yazdıkların neticesinde başına gelenler. Ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim, başınıza her ne geldiyse ellerinizle işlediklerinizden dolayı gelmiştir. Ayetindeki temel yasayı çok derin tefekkür etmeliyiz. Hz. İsa Aleyhisselam bir yerde gireceğim yere hayırla girdir, çıkacağım yerden hayırla çıkart der. Her an birilerinin alanındayız veya birileri bizim alanımızda. Aura alanını güçlendirmek için bu yöntem çok etkili. Öncelikle bunu 3 hafta veya 3 ay içinde negatif dış etkilere kapanacağınız için enerji dışarı kaçmayacak, gereksiz olanlar size ulaşmayacak, ziyarete gelemeyecek ve kendi saf enerjinizin içinde daha güçlü ve yeterli olacaksınız. Yaratılış fıtri halinize döneceksiniz. O zaman bağımlılık, tutku, ihtiras gibi hastalıklar sizden düşmüş olacak. Yine bu Yasamed esmasına mazhariyettir. Bu uygulama ile kendinizde El-Aziz esmasının muhteşem gücünü hissedeceksiniz. El-Aziz, müteal esması ile tamamlanınca o en fıtri karizma, yani özün dokunulmamış Cazibesi sizde titreşmeye başlayacak. Müteal isminin bir anlamı da hiçbir zihnin sınırları ile sınırlanamayan demektir. Evet, Allah israf etmez. Fakat biz sağdan soldan aldığımız ve sağa sola dağıttığımız gereksiz enerjilerle sürekli israf içindeyiz. Unutmayın, gece yatarken uygulayın bunu ve sabah kalktığınızda da yine ilk işiniz bu olsun. Sabah kalktığınızda derken uykudan uyandığınızın farkında olduğunuz an, bu andan bahsediyorum. İşte en kritik an bu andır. Yaratılışın bilinç dışı kapılarının açık olduğu o kıymetli an. Tüm bedeninizi saran bu cevşeni, bu zırhı hissedin. Aura alanının o kadar güçlüdür ki insanın aura alanı seni koruyor, arındırıyor ve bilgilendiriyor. Muhteşem bir deneyim. Uyandığınızda 5 dakika bunu yapın ve gün içinde nerede olursanız olun, müsait olduğunuzda kendinizi bu hissin, bu enerjinin içine bırakın, bırakın tamamen. Tüm benlikler, dış etkiler, ağırlıklar onun içinde erisin gitsin. Kuddüs ismi ve bu esmaya ait tüm melekeler, bütün günahları, yani fıtrata uymayan enerjileri temizlesin. Bu uygulama aynı zamanda üçüncü göz çalışmaları içinde etkilidir arkadaşlar. 3 hafta veya 3 ay arası bir zamanda bu kalkanı ciddi ciddi jölemsi, akışkan, eterik bir yapı olarak hissedebilirsin ve hatta mavi renk ile de görebilirsiniz. Kalabalık bir yerden geçerken etkilenmediğin gibi insanlar sende bir farklılık olduğunu sezinleyecektir. Sadece kendi sorunlarınız var ve bunlarla uğraşmanız oldukça geliştirici. Başka alanlarınınki artık sizinle uğraşmıyor. Başkalarının sorunları. Ancak siz kendi sorunlarınızı çözdükçe bağlantılı olduğunuz kişilerin de sorunları otomatik olarak çözülmeye başlanıyor. Hızla sanal kimliğinizden, kendinizden çözüyorsunuz ve siz çözüldükçe etrafınızdakiler de çözülmeye başlıyor. Siz kendinizden çözülüyorsunuz, babanızın sahte kimliği de çözülüyor, annenizinki de kardeşinizinki de. Başkalarının negatif tesirleri artık sizi etkilemiyor. Bu çok güzel Şimdi daha barışık ve daha verimli hale gelmenizi sağlıyor inşallah. Bu uygulamayı en az 3 hafta veya 3 ay devam edin. Hatta hayatınıza bu uygulamayı başta dediğim gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın bize tavsiye ettiği o sünnetini 3 İhlas veya 11 İhlas, Ayetel Kürsi 7 defa, Felak ve Nas sureleri ve ardından Fatiha surelerini okuyup avuçlarınıza üfleyin. Her gece yatmadan önce bu sünneti yerine getirin inşallah. İnşallah bütün dert ve sıkıntılarınızdan kurtulmanıza vesile olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.